Hep tutuyor, hep tutuyor.
E S P tutuyor değil mi?
Hep tutuyor. Yani arabanın e, kesinlikle daha kaliteli yerlerde bakmak lazım.
Kullanılması lazım.
Yavaş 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 yavaş. Korkma buradan artık. <laughs>
Buradan sağlı gideceğim, unutma.
Burada, burada
Çünkü burada uçuyoruz, şöyle düz gidiyor.
Bu araba hiç böyle kullanılmadı oğlum, sakin.
<laughs> Zaten daha şu an ar-
<laughs> Kameradan suratımı görürsün zaten.
test dediğim motoru
<laughs>
<laughs>
onu <laughs> ters çevirseydik şurada kamerayı.
Surat ifadesi.
Sendeki görüyordur beni.
Hay amına koyayım ya.
<laughs>
Ulan an, ulan an sevdiğimiz arkadaşımızsın ama ulan arabası.
Ulan verdik, verdik arabayı ama.
Araba, arabanın her tarafını jelatinledi, gelev nasıl kullanıyor?
<laughs>
<laughs> Yani bu sınıfta yine bir benchmark araçla beraberiz. Bu B segmenti.
Çoğu C bu ayarda değil yani.
Değil. Sınıfına göre bayağı geniş.
Sınıfına göre hiçbir bu sınıftaki <laughs>
Yani arkada devrim var. bir seksen bir doksan adam. Koltukları çok başarılı. Yanal destekleri çok güzel.
koltukları çok güzel, malzemeleri çok güzel. Bu araba dolu bir araba. Normalde kırk yediden başlıyordu değil mi?
kırk yedi, elli dokuz, on iki bin lira tam ekstra vardı ben aldığım zaman.
Ekstralar var.
İçinde gördüğüm eksi bir tek torpido. Bütün arabalarda olduğu gibi. Yukarısı çok yumuşak. Bir anda heh, aşağı indiğin anda bir ayna.
Aşağısı taşa dönüşüyor.
Hani on üzerinden atıyorum sekiz dokuzdan dörde beşe iniyor bir anda. Bir de kol tutacakları. Hani onlar, onlar Polo, öyle söyleyeyim.
Evet.
Gerisi Polo'nun üzerinde.
Üzerinde.
Bayağı üzerinde.
Sınıfın üstünde yani.
Sınıfın üzerinde aynen. Malzemeleri ve işçiliği muhteşem.
Çok.
Direksiyon ve vites kolu ikisi de top notch. Torpidosu çok büyük. Koltuk altında kocaman göz var. Ekstra. Far kumandalarının altında var mı göz?
Yok.
Farları otomatik yok galiba.
Yok.
Enteresan.
O bir, evet, onu nasıl koymamışlar? Gel bütün artık Clio'da bile var yani.
Aynen, çok enteresan. Aynalar elektrikli katlanıyor mu?
Katlanmıyor, hayır.
Korna gecikmeli geliyor. Ha yok.
Uyuz oldum. Yok, gecikme yok da
Yok fena. Yok
Şey çok sert.
sert.
yok iyi.
Çok sert.
Sert.
Çok sert.
Çok sert.
Panik.
Hani böyle bazen ufak uyarmak istersen <laughs> geçtik.
Çalamıyorsun. Ha. Yok yani çalabileceğin tek korna ananı seveyim kornası çalabiliyorsun arabada.
<laughs> Aynen. Aynen.
Başka çalamazsın yani.
Bunda böyle
Basamayınca zaten iyice sinirleniyorsun. Sonra zart diye.
<laughs> Zar diye. Öyle kısa korna yok bunda. Ya bir servise soracaktım onu aslında. Hepsinde böyle benimkinde bir sorun var diye ama gidemedim.
yayı falan vardır herhalde. Kesin V A G enthusiastlerin o yay şeyi falan vardır.
Muhtemelen yayında bir sıkıntı vardır.
Bilmem ne. O <laughs> spring rate'i
Onun rezistansı, spring
Fa, fa, fa,
bilmem ne.
rate'i.
fa, fanboylar.
Aynen.
Şu anda bile yüz yirmi dördüncü vites torque steer var.
Evet.
Üstünde Dunlop Sport Max lastikler var.
Direksiyon.
iki yüz on beş kırk on yedi.
yüz yirmi patinaj.
Bak.
Direksiyonda hani sanki doğal değil de sonradan vermişler. O kadar yönelme var. Ee, torkla beraber.
Kendi kendine.
Hani
Korkup fazla basmasın diye mi vermişler şoför?
<laughs>
<laughs>
tutmakta aman abi kayma, aman abi kayma.
Gidemiyor. Tamam.
Sürekli, sürekli.
E S P kapatıyor arabayı canım.
Değil mi?
Direkt kapatıyor.
Sürekli. E direkt O P C torque steer'i var arabada yani.
Evet.
Yani sertliğiyle beraber, e, yolun da kayganlığıyla beraber araba yüzerek gidiyor. Tutan kesinlikle asfalta ihtiyacı var arabanın.
Evet.
Yağ sıcaklığı yüz dokuz.
yüz dokuz. Bir şey değil.
yüz dokuz. İyi, yüz yirmiye kadar bu şeyin var.
<laughs> yüz yirmi, yüz otuz.
<laughs>
Yeni ekledim yağını zaten. Yeni tamamladım.
Evet.
Yağ eksik.
<laughs> Güzel bir arkadan şey geldi. Yeni ekledim yağını. <laughs> Hani, hani bu konuya değinmek lazım.
Evet, bu konuya değmek. Konuya, benzin değil, yağ.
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 <laughs> Yağ. Paralel gidiyor çünkü o ikisi.
Hani iki bin on üç model araba.
Para.
Ben çözdüler diye her forumlarda öyle yazıyordu Volkswagen sahipleri. Ama pek çözmemişler devrimin dediğine göre.
Azaltı, azaltılmış diyorlar.
Azaltılmış.
Abi standartta muhtemelen bin kilometre en iyi, en az eksilten araba bin kilometre iki yüz iki yüz elli milise yağ eksiltiyor.
Onları falan değiştiler.
Yani beş binde bir çubuğu boşaltıyorsun.
dört binde.
Yani beş binde çubuk, dört bin, dört bin beş yüz, beş bin arasında çubuk gidiyor.
Buralarda E S P giriyor tabii. Bir de minik bir araba olduğu için Volkswagen aşırı güvenliğe önem veriyor. Hani millet patlamasın diye de yapmış olabilir. Çünkü hani
Bunu istatistik çıkardığın zaman etrafında ilk arabam Polo G T I düşünüyorum diye soran.
evet çok var.
Hani çok var ilk arabam.
Hani çünkü Polo. Hani hep gözünde böyle aman Polo minik.
He.
Ama Polo G T I yüz seksen beygir.
Fiyatı uygun. Abi böyle ilk araba olur mu ya?
Bundan on yıl önce yüz seksen beygir araba. Hani Escort, Cosworth R S falan hani böyle iki yüz beygir, iki yüz beş beygir hani böyle hayvan gibi bir arabaydı. Şimdi böyle artık küçümseniyor ama yüz seksen beygir Polo gibi bir arabada çok ciddi bir rakam.
Zaten tabii tabii. E S P'nin yanma ışığının zaten frekansından anlıyorsun onu.
Şimdi bizde düz yol gazcısı arttı tabii böyle arabalarla. Düz yolda oh yap çipler, revolar, bilmem neler, downpipe'ler düzde bas. Ama virajda bu araba ciddi bir şey yani. Hemen canlı böyle bastığın an ın geliyor.
Çok dolu. En ufak bir boşluk yok devir bandında. Ve çok çeviriyor. Ben altı bin beş yüzde falan kesiciye girer zannediyorum.
Bak.
Yok yok, yedi bin iki yüz falan gidiyor. yedi bin, yedi binde kendisi atıyor zaten.
Hani her yani o orada sağırlaşıyor olsa bile izin
Turbo artık şey yapmaz, güç üretmez.
Tabii, evet.
vermesi çok güzel bir şey.
Hı hı.
Yakış ne durumda şimdi bir daha anlatsana devrim.
Valla şehir içi her gün ben karşıya geçip gidiyorum. sekiz buçuk, sekiz altı, sekiz yedi o aralarda geziyor.
Ki.
Sönümlemesi bayağı tok. Hani sert demeyeyim ama bayağı tok. Golf R'ın minyatürü gibi bir izlenim. G T I değil ama R.
Evet.
Kendi kendine yolu seçiyor.
Yolu seçiyor. Kendi karar mekanizması var arabanın.
Aynen.
Ben buraya gideceğim yapıyor yani.
Vites düşüşleri de çok güzel.
Yani normalde kulakçıklı D S G'lerde ben hiç manuel kullanmam ama bunda kullanılabilir.
Hakikaten dediğin gibi E S P yürütmüyor arabayı.
E S P kapatıyor ya. Direkt direkt bitiriyor arabayı yani.
O belki biraz keyfi engelleyici bir unsur. Ama E S P'nin de çözümü var aslında. Hani yapıyorlar bir şeyler, yazılım mazılım da.
Ama şu haliyle kapamasalar daha iyi.
Hani standart.
<laughs> Yani
<laughs>
<laughs> Öyle yapmasalar bence de daha iyi.
şu haliyle hiç kapamasalar daha iyi. Ancak ne bileyim.
Çok dağılır tahmin ediyorum o.
Bu arabada gazı çok güzel kullanmak lazım. Öyle hani her yerde tapa gaz gireyim falan öyle bir muhabbet yok.
Yok yok.
Hani böyle bir şey yapıyor böyle.
<laughs>
Tırmalıyor yolu. Bak şu an şey çeyrek falan bastım. Hani köklemedim.
E S P kapalı, ona rağmen yürümüyor.
Sanki ben buradan mesela
Sarma.
Direkt sardı. Ben hiç basmak istemedim.
dip bastın, dip bastın zannettim.
Normal kalktım. <laughs> Yemin ediyorum hiç şey yapmadım yani.
Gerçek potansiyelini deneyimlemek için, tatmak için mutlaka yani ya pist ya çok çok zımpara asfalt.
Piste girmek lazım. Çünkü şu asfalt parlıyor ve hani burada gazlaman biraz mümkün değil yani.
Çoğu koşulda yok, kullanılabilir değil. Çoğu koşulda aynı keyfi ben sana söyleyeyim. yüz kırklık olsa bu araba, hatta neredeyse yüz yirmi ikilik olsa aynı ritimle gider.
Aynen. Aynen.
Çünkü zaten yüz seksenin ancak yüz yirmi yüz otuzu kullanabiliyorsun kötü yollarda, kalitesiz yollarda.
Fren pedalının hissi güzel. Hani
Beklentime göre biraz yukarıda kavruyor.
direksiyonu beklediğimden daha sert.
Araba maço ya.
Evet ama
Gergin, ciddi.
vites tepkileri de iyi.
Direksiyon torksiriyle, geri savaşıyla beraber, arabanın tokluğuyla beraber beklediğimden biraz daha araba hani hırçın, biraz daha vahşi.
Hırçın. Hırçın.
Hani
İşte hani dışarıdan bakınca hani Polo G, Polo G T I şey Polo Polo <laughs> Polo.
heh, heh, dış, pardon özür dilerim, dışarıdan Polo gibi gözüküyor ama aslında Polo değil. <laughs> As, aslında Polo. <laughs> Aynen.
<laughs> Aynen, iyi oldu. <laughs>
<laughs> Yani bizim özlediğimiz işte Clio R S veya yüz altı G T I'daki o hot hatch azgınlığı, yani o hisler, o saflık, o transparanlık yok.
Savaş. Evet.
Artık zaten çoğu maalesef modern hot hatch'te yok. Bir tek Cooper S, o, o, heh, o mekaniklik bir tek Cooper S'te kaldı artık.
O meka o mekanik his.
Ama bu farklı bir, bizim alışmadığımız bir hot hatch. Hani çok rafine, çok olgun Golf G T I minyatürü gibi bakmak lazım bu arabaya.
Evet.
Hani Clio R S rakibinden ziyade.
Evet. Tabii Clio aynen.
Rafinelik düzeyi, medeniyet düzeyi çok daha farklı bir kulvarda çünkü arabanın. Hani bakış açını değiştirdiğin zaman çok doğru bir araba. Ama işte ben azim, işte E S P'yi burada kapatayım, ha, terör yapayım, kontra vereyim, gaza oturayım tekrar falan, yok öyle bir şey.
Ha evet, full böyle terör yapayım her gün caddelerde. Yok.
Yani o, o tarz bir araba değil.
Kendi şeyi var böyle bardağı. Yani bardağı değil de işte küllük.
Küllük.
Bu arada.
Bu küllük de bunu doldurabilecek içen adam <laughs> arabayı da yakar yani.
İçinde de O G S var. Adamın ne kadar temiz O G S. <laughs>
<laughs> Hayır.
Küllüğün içinden O G S çıktı.
Küllük kullanmadığım için.
Yani yazık hocama yazık.
O G S mi verelim? Ne yapacaksın?
Yok canım yok.
Arabayı kirletiyorsun, çok kızacak devrim.
Çizdirmeyin.
Sanki kabin içine induction borusu koymuşlar.
<laughs> Değil mi?
Ya öyle bir şey duydum ama ne kadar doğru bilmiyorum. Şey, e, elektronik ses veren bir şey var diyorlar.
Öyle göz öyle. Allah Allah.
Evet.
Ha. Olabilir.
E, arabanın içinde ses veren şey dışında, motor sesi dışında bir modül var diyorlar. Şu sağ önde hatta sökenler falan olmuş.
Allah Allah.
Aha.